Vaka: Ahmet Bey bir saat önce total gastrektomi ameliyatı geçirerek odasına gelen 84 yaşında mide kanserli bir hastadır. Ahmet Bey'in ameliyat sonrası küçük dreni, saatlik idrar çıkışı takip etmek için idrar kateteri ve IV yolla %0,9'luk sodyum klorür tedavisi vardır. Hastanın yarım saat arayla vital bulguları alınmaktadır. Operasyondan geldikten sonra durumu stabildir. 45 dakika sonra Ahmet Bey'in eşi Fatma Hanım eşinin durumunun kontrol edilmesini istedi. Muayenede Ahmet Bey'in nabzı hızlı, dakikada 115 olacak şekilde zayıf ve ipliksi olarak hissedildi. Solunum sıkıntısı vardı. Tansiyonu 80'e 50 ml civarıydı ve Ahmet Bey'in yara kenarlarında kan sızıntısı vardı. Dreni kanlı sıvıya doluydu. İdrar torbasında yaklaşık 5 ml koyu renkli idrar vardı. Ahmet Bey'in deneyiminde şok türünü hipovolemik şok olarak düşündüm ve buna uygun kavram haritası yaptım. Hipovolemik şok intravasküler volüm azaldığında gerçekleşir. Hastadaki hipovolemik şok geçirdiğine dair belirtiler taşikardi, filiform nabız, hipotansiyon, oligüri, solunum sıkıntısı ve kanamasının olması hipovolemik şok belirtileridir. Bu belirtilerin nedeni kimyasal medyatörler kalp kasılma gücünü ve hızını artırarak taşikardiye neden olur. Taşikardinin etkisiyle ventriküllerin diastole dolma süresi kısalır ve kan debisi azalır. Buna bağlı olarak hipotansiyon gerçekleşir. Renin salgılanmaya başlanır ve oligüri olur. Anjiyotensin 1 ve 2 sistemleri meydana gelir. Periferik vazokonstriksiyon gerçekleşir. Periferik vazokonstriksiyonda da damarları kasarak kan akımını azaltır ve kan basıncını yükselterek düzene sokmaya çalışır. Şokun evresi hastadaki düşük tansiyon olması, idrar miktarındaki azalma yani oligüri, sıvı kan kaybından dolayı metabolik asidoz geçireceği için dekompanse şok evresidir. Bu şok türünde sıvı tedavisi intravasküler volümü artırmak için %0,9'luk sodyum klorür verilir. Ve orta dereceli metabolik asidoz tedavisi için de ringer laktat sıvı tedavisi verilir. Hipovolemik şokta amaç sıvı kan kaybını önlemek ve intravasküler volümü artırmaktır. Hipovolemik şokta acil bakım ilkeleri. Hastaya maske takılarak %100 oksijen verilir. 2 adet damar yolu açılır ve 2 litre ringer laktat verilir. Hastaya ayakları 30 derece yükseklikte olacak şekilde pozisyon verilir. Hasta battaniye ile örtülerek ve vücut sıcaklığına sıvılar vererek hastanın vücut ısısı korunur. Fakat sıcak uygulama yapılmamalıdır. Hastanın yaşamsal fonksiyonlarının izlenmesi için monitorizasyon takılır ve takibi yapılır. Merkezde görüşülerek hastanın nakli gerçekleştirilir.